Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi neste'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. Peygamber Efendimiz peygamber oldu ve peygamberliğini kimseye söylemedi. Sadece yakın akrabası, yakın bildiği insanlarla paylaştı. Ve davetini kabul edebilecek kişilere davetini söyledi. Böyle aklı başında peygamberliğin ne olduğunu bilebilecek, insan gibi yaşamasını bilen, aklı çalışan insanlarla paylaştı. Hanımı Hazreti Hatice ile paylaştı. Yeğeni, amcası oğlu diyelim buna, Hazreti Ali ile paylaştı. Ve birkaç tane bu şekil sağlam, aklı çalışan, peygamberin ne demek istediğini anlayabilen insanlarla paylaştı kendi peygamberliğini. Ve bir gün geldi ki, 3 yıl geçti aradan. Allah peygambere buyurdu ki, artık açık ve alani davete başla. Ama bu işi de ilk akrabalarından başla ki, akrabalık konusunu anlattım. Peygamber akrabalarına ilk davetini yaptı. Yani akrabalarını topladı, bir yemek verdi ve kendisinin Allah tarafından gönderilen bir peygamber olduğunu söyledi. Daha sonra peygamber geldi Sefa tepesine. Mekke'nin içinde, Kabe'nin yanında. Kabe biliyorsunuz o insanların tevaf ettiği evin ismidir. Dört köşe siyah taşlarla örülmüş evin ismidir. Oranın hemen yanında iki tane tepe var. Biri Sefa, biri Merve tepesi. Böyle tepe dediğim yüksek tepe falan değildir. Böyle 3-4 metre yüksekliğinde bir yerdir. En fazla 5 metre yüksekliğinde bir yerdir. Çok rahatlıkla yani çıkılabiliyor. Oraya çıktı. Bütün insanlar tabii onu görebildi. Mekke'nin etrafında da, yani o Kabe'nin etrafında da insanlar oturmuş. Zaten Kabe'nin etrafı böyle oturulacak bir yerdir. Kabe çok seyredilmeli bir yerdir. İnsanlar Kabe'ye baktıkça rahatlıyor. Böyledir inşallah. Allah sizlere de hacı nasip etsin. Gidenler bilir. Kabe'yi böyle durup seyretmek kadar insana haz veren bir şey yoktur. Dolayısıyla da insanlar hep toplanırdı oraya. Cahiliye döneminde, İslam'dan önce toplanırdı oraya. Hem Kabe'yi seyrederlerdi, hem tavaf edenleri seyrederlerdi. Yani ora Mekke'nin merkeziydi.
İnsanların hep toplandığı yerdi. Çarşı ve pazarıydı, böyle diyelim. Peygamber Efendimiz yüksek bir tepeye çıktı ve yüksek bir sesle bağırmaya başladı. Ey benim kavmim diye. İnsanlar hemen Peygamber Efendimiz'i dikkate aldılar. Çünkü konuşan Muhammed'di. Ve Muhammed kimdir? Muhammed aklı başında, ahlakı yerinde, dediği sözün doğru olduğunun %100 emin olunduğu kişidir. Eğer bu bir şey diyecekse ciddiye alınması gereken bir sözdür. Herkes hemen toplandı Peygamber Efendimizin yanına ve Peygamber Efendimiz ilk önce bir kendisini tanıttı. Kendi konumunu insanlar içinde ne olduğunu bir insanlara hatırlattı. Ve dedi ki, benim kim olduğunu biliyorsunuz. Eğer ben size bu tepelerin ardında, bu dağların arkasında düşman var desem bana inanır mısınız? Herkes dedi evet, sana inanırız. Çünkü <clears throat> senin doğru söylediğini herkes biliyor. Senin kimseye aldatmadığını herkes biliyor. Senin ağzından yalan çıkmadığını herkes biliyor. Tabii ki sen ne dersen de herkes inanacaktır. Peygamber ilk önce kendisinin söyleyeceği sözlerin doğru olduğunu haktan bir teyitini aldı. Aldıktan sonra buyurdu ki, ey insanlar, Allah tektir. Ve bu taptığınız putların hepsi yanlıştır ve batıl bir yoldur. Yanlış bir yoldur. Ve Allah beni sizlere elçi olarak göndermiştir. Ve ben sizlere ahiretin olduğunu, ileride büyük bir tehlikenin olduğunu söylemek için, sizleri uyarmak için gönderildim. Herkes şaş kaldı tabii ki. Şimdi inanmayacaklar, inanamıyorlar. Niye? Çünkü peygamber yalan söylemezdi. Bunda tereddüt ediyorlar. Muhammed yalan söylemez. Bugüne kadar yalanı duyulmamıştır. Dolayısıyla da biz peygambere inanmamazlık yapamayız. Bu doğru söylüyor mutlaka. Ama eğer inanırsak bu defada binlerce yıldır, yüzlerce yıldır biz putlara tapmışız. Babalarımız, dedelerimiz, dedelerimizin dedesi putlara tapmış. Bir anda inanç sistemimizi nasıl atabiliriz? Nasıl çöpe atabiliriz? Nasıl yok sayabiliriz? Bir taraftan da bu sıkıntıyla karşılaştılar. Bir taraftan peygamberin doğru söyleme ihtimali %100. Bunu hepsi biliyor. Peygamber bir şey söylemiş de doğrudur. İkinci sıkıntı, kabul etsinler, nasıl kabul etsinler? Bugüne kadar inandığı her şey çöküyor insanların. Zor da bir süreçtir Allah için.
Ama peygamber davetini yaptı ve dedi ki ben Allah'ın Resulüyüm ve Allah sizlere çok güzel bir şey göndermiştir. Nedir o şey? İnsan olabilme kitabı. İnsan gibi yaşayabilme kitabı. Ve birçok insanın kalbine şüphe attı. Ve bazı insanlar da peygambere güldü. Onu alaya aldılar ve önemsemediler. Herkes dağıldı. Ama peygamber artık işine başlamıştı. Genel davet artık başlamıştı. Yani artık Peygamber Efendimiz peygamberliğini gizlememişti. Mekke öyle bir merkezi yerdi ki herkes oraya ziyarete geliyordu. Yani turistik bir yerdi. Ama ne turistiydi bu? Dini ziyaret turistliği. Her taraftan insanlar geliyordu. Peygamber de bunu bir fırsata çevirmişti. Peygamber bir bir ülkelere gidip tebliğ yapacağına, bir bir ülkelere gidip dini anlatacağına, Allah'ın var olduğunu anlatacağına, ileride bir kıyametin olduğunu, o bir dünyanın olduğunu anlatacağına insanlar zaten Kabe'ye geliyordu. Oraya gelen insanlara anlatıyordu. O insanlar da ülkelerine gittiklerinde, şehirlerine gittiklerinde Mekke'de olan biteni onlara anlatıyorlardı. Dolayısıyla peygamber oraya gelen insanlar vasıtasıyla dinini her tarafa ulaştırabiliyordu. Mesajını her tarafa ulaştırabiliyordu. Ve bu oradaki putperestler de tabii rahatsız edecekti. Niye rahatsız edecekti? Çünkü Kabe putların konulduğu yerdi. Ve o insanlar geçimlerini onunla sağlıyordu. Onlar öyle zannediyordu ki putperestlik gittiği anda geçimleri de yok olacak. Ama öyle değildi tabii ki. Orası yine merkezi bir yerdi. Peygamber Kabe'nin önemini zaten biliyordu. O dedesi İbrahim yapmıştı onu. Orası Allah tarafından mukaddes kılınan bir yerdi. Ama Kabe'ye hakim olan aileler putperestliğin yıkılmasıyla birlikte ailelerinin hakimiyetinin de yıkılacağını çok iyi biliyorlardı. Dolayısıyla da bu hakimiyetlerinin yıkılmaması için peygambere şiddetle karşı çıkıyorlardı. Peygamberin doğru söylediğini bildikleri halde, peygamberin iddialarının %100 doğru olduğunu bildikleri halde sadece bu dünya hakimiyeti yıkılmasın diye, hakimiyetler yıkılmasın diye peygamberi reddediyorlardı. Ve o gelen insanlara da, dışarıdan gelen o turistlere de, ziyaretçilere de bunu sakın dinlemeyin. Bu Sihirbazdır diyorlardı. Niye sihirbazdır diyorlardı? Çünkü peygamberin cümleleri çok etkiliydi. Kur'an etkili bir kitaptır. Kur'an'ın manaları insanı etkiliyor. Kur'an'ın Arapçası dahi anlamayanı etkiliyor. Ama oraya gelen insanların hepsi zaten anlıyordu Arapçayı. Peygamber o cümleleri, o ideolojiyi, o fikri onlara söylediklerinde hepsi ister istemez etkileniyordu. Bu da o Mekke'de yaşayan tüccarları, hakimleri rahatsız ediyordu ister istemez. O zenginleri rahatsız ediyordu. Ama Peygamber bunu bir fırsata çevirmiş, Mekke'ye gelen insanlara İslam dinini anlatıyordu ama hoş bir ahlakla. Öyle ki o Mekke'ye gelen insanları o tüccarlar diyorlardı ki kulaklarınıza pamuk tıkayın. Peygamberin sözünü duymayın. Çünkü peygamberin sözünü duydukları anda etkileneceklerini biliyorlardı. Ne kadar aksi propaganda yapsalar da fayda vermiyordu. Ne kadar kötüleseler de peygamberi fayda vermiyordu. Çünkü Kur'an-ı Kerim öyle etkili bir kitaptır ki, cümleleri öyle etkilidir ki, ne kadar karalarsanız karalayın, Kur'an'ı inkar eden dahi olsa o Kur'an'ı okuduğu zaman vicdanı hemen harekete geçiyor. Ve bu Kur'an'ın dedikleri söz onu ister istemez derinden etkiliyor. Evet, Peygamber bu şekil tebliğine başladı. Ama zaman geçtikçe peygambere inananların sayısı artmaya başladı. Özellikle gençler peygambere daha çabuk inanıyordu. Çünkü gençler saftır, gençler temizdir. İnsan yaşlandıkça düşünce yapısı da oturur ve kemikleşir. İnsanın yaşı ilerledikçe yeni düşüncelere her zaman kapalıdır. Eskiden nasıl gelmişse öyle gider ama gençler öyle değildir. Gençler her zaman yeni düşüncelere açıktırlar ve düşünmeyi severler, ideolojiyi severler, fikir fırtınalarını severler. Peygamber de dolayısıyla da gençler tarafından kabul görmüştü. Ama o dönemde gençlerin durumu şöyleydi ki gençlerin söz hakkı yoktu. Kabile sistemiydi ve kabilede yaşı ileride olanların saygınlığı fazlaydı. Kabilede yaşı ileride olan veyahut da kabile reisi ne diyorduysa o oluyordu. Böyle düşünce özgürlüğüymüş, fikir özgürlüğüymüş, bunlar yoktu. Kabile neyi kabul etmişse sen de onu kabul etmelisin. Aksi takdirde kabileden dışlanırdın. Kabileden dışlanmak ne demek oluyor? Yani dışlansan ne olur? Kabileden dışlandığın anda yaşama hakkın olmuyordu. Çünkü arkasız, dalsız bir insan her zaman tehlikelere açıktı. Yani biri hemen onu öldürebilir, onu soyabilirdi. Çünkü kabilesi ona sahip çıkmayacaktı. Böyle bir sistem vardı. Dolayısıyla da öyle o gençlerin de rahat bir şekilde büyüklerine karşı çıkıp da yaşlılarına karşı çıkıp da ben Muhammed'in peşinden gideceğim, ben peygamberin peşinden gideceğim, böyle rahat rahat diyemiyorlardı. Dedikleri takdirde kabileleri tarafından hapsediliyordu, cezalandırılıyordu, dövülüyordu, dışlanıyordu. Dolayısıyla bir toplum baskısı vardı. Mahalle baskısı vardı. Ama buna rağmen gizli gizli o gençler peygambere inanıyordu. Yürekten peygambere bağlıydılar. Bunun da farkındaydı o insanlar, o kabile reisleri farkındaydı ve rahatsızlıklar çoğalıyordu. Peygamberi dövemiyorlardı, peygamberi öldüremiyorlardı çünkü peygamberin de güçlü bir arkası vardı. O peygamberin ailesi peygambere inanmasalar dahi arkasındaydılar. Yani böyle bir yapı vardı. Kabilecilik yapısı böyledir. Örneğin Peygamber Efendimiz Haşim oğullarındandır. Ve Haşim oğullarının hepsi peygambere iman etmemişti. Ama buna rağmen peygamberi savunuyorlardı. Yani kabilelerinden olduğu için savunuyorlardı. Böyle bir kabile taassubu vardı. Ondan dolayıdır ki peygambere zarar veremiyorlardı. Çünkü Haşim oğulları gibi güçlü bir arkaya sahipti peygamber. Ayrıca Ebu Talip gibi bir koruyucusu vardı. Ebu Talip kimdi? Ebu Talip o dönemde Mekke'nin reisiydi. Mekke'nin aksakalıydı. Mekke'nin büyüğüydü. Yani bütün kabilelerin Ebu Talip'e ayrı bir saygısı vardı. Ayrı bir hürmeti vardı. Ayrı bir saygınlığı vardı Ebu Talip'in. Ebu Talip Hazreti Ali'nin babasıdır biliyorsunuz. Dolayısıyla da Ebu Talip'in korkusundan, Ebu Talip'in saygınlığından da peygambere bir şey diyemiyorlardı. Dokunamıyorlardı, zarar veremiyorlardı. Ebu Talip de Peygamber Efendimizin peygamber olduğunu çok iyi biliyordu. Çünkü babası öldüğünde, yani Abdülmuttalip öldüğünde Peygamberimiz daha küçüktü ve Ebu Talip'in babası Abdülmuttalip peygamberi o küçük yaşta Ebu Talip'e emanet etmişti. Çünkü biliyorsunuz Peygamber Efendimizin babası yoktu. Daha peygamber anne karnındayken babası vefat etmişti. Ve dedesi 8 yaşına kadar, peygamberimizi 8 yaşına kadar dedesi baktı. Dedesi vefat ederken 8 yaşındaki bu peygamberimizi amcası Ebu Talip'e vermişti. Ebu Talip himaye edip korumuştu. Ve dedesi bu 8 yaşındaki çocuğun, yani peygamberimizin ileride peygamber olacağını biliyordu. Bunu da Ebu Talip'e söylemişti. Ebu Talip de dolayısıyla peygamberimizin peygamber olacağını çok iyi biliyordu. Bunu hep koruyup kolluyordu.
Ayrıca peygamberin işte böyle bir özelliği vardı ki amcası bunun peygamber olduğunu bilip bunu koruyordu. Geldiler Ebu Talib'in yanına, o müşrikler, Mekke'nin müşrikleri geldiler Ebu Talib'in yanına. Dediler Ebu Talib bu yeğenine sahip çık. Bizim tanrılarımıza, bizim putlarımıza hakaret ediyor. Bizim babalarımızın, dedelerimizin inanç sistemine hakaret ediyor. Bunun ağzının payını kendin ver. Aksi takdirde bu işin sonu kötü olabilir. Ebu Talip de onları bir şekil idare ediyordu. Peygamberin önünü kesmiyordu. Çünkü Allah'ın Ebu Talip'e vermiş olduğu görev oydu. Ebu Talip dış görünümünde yani zahiren Müslüman değildi ama kalben peygambere inanmıştı. Peygamberin peygamber olduğunu çok iyi biliyordu. Ama peygamberi koruyabilmek için Müslümanlığını gizliyordu, saklıyordu. Onlar da dolayısıyla da Ebu Talip'in Müslüman olmadığını zannederek Ebu Talip'le rahatlıkla konuşuyorlardı. Ebu Talip de onları tolere ediyordu. Onları idare ediyordu. Ne peygamberin tebliğini yapmasını engellemesini istiyordu, ne de peygambere zarar vermelerini istiyordu. Bunu bu arada böyle götürüyordu. Ama öyle bir zaman geldi ki artık Ebu Talip'e birkaç defa geldiler. Ve dediler ki Ebu Talip peygambere söyle. Ne istiyor? Yani bu iddiasındaki maksadı nedir bunun? Bu dünyaya ulaşmak mı istiyor? Hakim olmak mı istiyor? Para sahibi olmak mı istiyor? Ne istiyor? Bu dünyadaki amacı nedir? Eğer istiyorsa bütün Mekke'nin hakimiyetini ona verelim. En güzel kadınlarla onu evlendirelim. Ve ona bolca para ve pul verelim. Bizim hakimimiz olsun, bizi yönetsin, bizim liderimiz olsun. Ama yeter ki bu putlarımıza hakaret etmekten vazgeçsin. Eğer peygamberin amacı bu ise, bu dünya hakimiyetine ulaşmaksa biz onu verelim ona. Ve onu her türlü imkandan faydalandıralım. Ebu Talip Peygamber Efendimiz'i çağırdı yanına. Dedi, oğlum gel bak bunlar ne diyorlar. Peygamber Efendimiz de geldi bunların yanına. Onların sözlerini dinledikten sonra Peygamber buyurdu ki eğer güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseniz ben yine iddiamdan vazgeçmem. Çünkü Allah tektir. İnkar da etsek Allah tektir. Allah vardır. Kabullensek de Allah vardır ve Allah tektir. Ne demek istedi Peygamber? Güneşi sağ elime verseniz, ayı da sol elime verseniz ne demek istedi? Şunu demek istedi. Yani bütün dünyayı bana verseniz ben yine iddiamdan vazgeçmem. Çünkü Peygamber bir şey anlatmak istiyor. Diyor ki biz insanların amacı bu dünyaya sahip olmak değildir.
Biz insanların bu dünyada yaşama amacı, yaşama hedefi, yaşama felsefesi bu dünyada daha çok imkanlara sahip olmak değildir. Bu insanları yönetmek değildir. Bunlar basit şeylerdir. Bizi bekleyen çok daha büyük güzellikler var. Cennet denilen bir yaşamımız var. Bizler bu dünyadan sonra çok daha büyük bir yaşama gideceğiz. Bu dünyadan çok daha fazlasını elde edeceğiz. Örneğin bu dünyanın hepsini bir kişiye dahi verseniz, o dünyada verilecekler bu dünyanın hepsinden milyonlarca kat daha fazladır. Yani milyonlarca dünya elde etmişsiniz. Ayrıca bu dünya zahmetli bir yerdir. Bu dünyanın yiyeceği de, içeceği de, makamı da, mevkisi de insanın ağzına tat vermeyen, insanı rahatsız eden bir özelliğe sahiptir. O dünya da öyle de değildir. Hem bu dünyadan fazladır, hem de bu dünya gibi insanı rahatsız edici bir durumu yoktur. Peygamber insanlara bu mesajı veriyordu ki bizler o dünya için yaratılmışız. Bu dünyaya takılıp kalmayın. Dolayısıyla da bu dünyanın hepsini bana verseniz dahi ben ne yapacağım bu dünyayı? Benim amacım o dünyaya gitmek ve o dünyayı kazanmaktır ve insanlara da bunu anlatmak için gelmişim. Allah beni göndermiş ki insanları git uyar. İnsanlar çok hatalı bir düşünce içindeler. O dünya gibi güzellikler var diyordu. İşte güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseniz yine davamdan vazgeçmem demesindeki maksat bu idi. Yani insanlar, sizler dünyanın basitliğine aldanmışsınız. Ama Peygamber Efendimiz'e baskı çok geldi. Artık eziyetler başlamaya başladı. Eziyet ediyorlardı Peygamber Efendimiz'e. Ve özellikle Ebu Talip vefat ettikten sonra, Peygamber'in artık himayesi kayboldu gitti. Peygamber'in bir amcası vardır, adı Hamza. Peygamberle aşağı yukarı aynı yaştadır Hamza. Hamza çok delikanlı biriydi. Çok böyle cesaretli, yiğit, güçlü biriydi. Öyle ki çöl arslanı olur biliyorsun. Aslanlar sadece öyle Afrika'da ormanda yaşamaz, çölde yaşayan arslanlar vardır. Hamza tek başına giderdi çöle, geceler çölde kalırdı, aslan avlardı. Bu kadar cesaretli, bu kadar yiğit, bu kadar da güçlüydü. Öyle aslan avlamak ne kolaydır tek başınıza bir okla, bir mızrakla, bir çakıyla böyle. Bunun cesaret isteyen bir şeydir. Geceler çölde yatmak, uyumak, geceleri çöllerde geçirmek. Herkes Hamza'dan korkuyordu.
Bir gün Peygamber Efendimiz Kabe'nin yanına gelmiş, orada namaz kılıyordu. Ebu Cehil bir koyunun işkembesini aldı ve getirdi peygamberin secde halinde üzerine döktü. Peygamber kalktı gitti, üzerini başını değişti, yıkandı ve o anda Hamza geldi. Hamza geldi eve ve hanımı dedi ki Hamza, senin bu cesaretin ne işe yarar? Dedi ne oldu ki? Senin bu yiğitliğin ne işe yarar? Ne oldu diyor. Dedi ki peygambere, yeğenine çok büyük hakaretler yaptılar. Ebu Cehil çok büyük hakaretler yaptı. Hem küfür etti, hem başına bu şekil işkembeyi döktü. Çok hakaretler etti. Hamza artık dayanamadı. O gayreti Hamza'yı yerinde tutamadı. Hamza okunu da eline aldı, yayını eline aldı, geldi Kabe'ye. Ebu Cehil ve arkadaşları Kabe'nin bir kenarında oturmuş, şaka yapıp birbirleriyle gülüyor ve geldi Ebu Cehil'in yanına. O yayıyla Ebu Cehil'in kafasına vurdu. Ebu Cehil bayıldı, düştü bayıldı. Ve haykırarak dedi ki bundan sonra ben de Muhammed'in dinindeyim. Bundan sonra ben de Müslümanım. Bundan sonra Muhammed'e hakaret eden, Muhammed'e yan bakan karşısında beni görür. Ve bu şekilde Hamza da Müslüman oldu. Hamza'yı Müslüman eden o peygambere olan sevgisi, o gayreti oldu. Hamza da bu şekil peygamberin tabilerinden oldu, peygamberin korumalarından oldu, peygamberin muhafızlarından oldu. Ve Hazreti Hamza gibi artık bir arkaya sahipti. Ayrıca Hazreti Ali de çocuktu, 12-13 yaşındaydı ama çocuklar Hazreti Ali'ye taş attığında da çocukların hakkından da Hazreti Ali geliyordu ki bunu da inşallah anlatacağız. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.